Arkadaşlar hepinize merhaba. Benim bayağı bir bayağı bir bayağı bir bayağı bir önce benim bir bayağı çok önce eski bir tane hesabım vardı o. Ve baktım arkadaşlar hesap gitmemiş. Hesap böyle arkadaşlar. Kupan. İsim fake bu arada, öyle koydum. Arkadaşlar yirmi Leon'un falan var böyle. Bir dakika. Böyle Bibi, Frank falan arkadaşlar. Böyle bir hesabım daha var benim, eskiden de bu. Buldum hesabı. Arkadaşlar dükkandaki yeni şeyleri de açalım. Hesabı bulduk. Ya buldum, aradım arkadaşlar. Bu hesaptan da videolar gelecek, haberiniz olsun. Bu hesaptan da video çekeceğiz, haberiniz olsun arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.